Merhaba, yepyeni bir haftaya başladık. Bugün haftanın ilk iş günü, elbette havanın nasıl olacağı önemli. Havayı konuşacağız bu videoda. Hem haftanın hem hafta sonunun hem de önümüzdeki haftaya ilişkin havanın beklentilerini, detayları hep birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Sisli, puslu, kirli bir havaya uyandık bu sabah. Havada tabii yüksek basınç alanı etkisi kendisini oldukça belirgin bir şekilde hissettiriyor. E tabii durum böyle olunca atmosferin kararlı tabakalı yapısı e, ve enversiyon oluşumu sisin oluşumu için uygun koşulları da otomatikman <laughs> sağlamış oluyor. Ve e, gece ve sabah erken saatlerde özellikle de sis oluşumu artıyor. Fakat normalde gün doğumuyla birlikte sis dağılırken böyle günlerde, yani havanın daha kararlı seyrettiği günlerde, yüksek basınç alanının etkisini artırdığı günlerde elbette biraz daha e, uzun saatler sis kalabiliyor. Şu anda da yine Türkiye'nin pek çok noktasında görüş mesafesi düşük, hava kalitesi de düşük. Şimdi biliyorsunuz sis aynı zamanda hava kirliliği. Bunu hep tekrarlıyoruz. Artık sisli puslu havanın bir hava kirliliği olduğunu biliyorsunuz. Çünkü e, akciğerlerimiz için o sis çok e, elverişli, çok böyle sağlıklı bir e, hava değil, sisli havayı solumak. Şimdi sis hem kendi içerisinde, yani sadece su buharından oluşması, oluştuğunda bile hava kirliliği, ama şu anda içerisinde bir takım işte toz, kirletici partiküller barındırması sebebiyle ekstra bir hava kirliliği e, etkeni. Bir de e, her yeni gün, şimdi yüksek basınç alanı etkili olduğu zaman ne oluyor? Havaya salınan tüm emisyonlar e, yer seviyesine yakın alanda aynen o şekilde salındığı haliyle kalmaya devam ediyor. Şimdi bu ne demek? Biz işte egzoz gazlarını, işte ne bileyim fabrika bacalarından çıkan dumanları, evlerimizin ısıta, ısıtma sistemleri kaynaklı işte karbonlu bileşikler salan bacalarımızın emisyonunu soluyoruz bu böyle günlerde. Çünkü havada karışım minimum seviyede. Hava karışmıyor. Salınan her şey yer seviyesine yakın alanda çöküp kalıyor. Ve yeni günde üzerine yeni salımlar ekleniyor. Eklene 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 gittiği için de maalesef biz biraz kirli hava soluyoruz böyle zamanlarda. Bu tabii hiç istediğimiz bir şey değil. Ee, yani olabildiğince böyle zamanlarda ne yapmalısınız? Belki maske kullanmalısınız. Neden? Çünkü şu anda çok da salgın var. Çok sayıda insan hasta. Çok böyle on beş gün süren bayağı e, insanı e, yatıran, hastanelik eden virüsler var. E, ve yani havada kirlilik konsantrasyonu arttıkça ya da sis ve benzeri durumlar oluşunca bu tür virütik hadiselerin insandan insana geçme olasılığı da artıyor. Rüzgarlı günde olduğu gibi değil. Rüzgarlı günde hava genelde daha temizdir ya da yağışlı günde, rüzgarlı günde, fakat Hafta sonu yağış aldık, hava bir temizlendi ama ardından şu anda tekrar yüksek basınç alanı etkisi başladı. Yine bugün e, aslında belki minimum seviyede kirlilik her yeni gün üzerine eklenecek. Çünkü yüksek basınç alanı etkisi birkaç gün daha devam edecek gibi gözüküyor. Onu da hemen söyleyelim. Şimdi şu anda aslında bir e, batı bölgeleri itibariyle yüksek basınç alanı girişi giderek önümüzdeki günlerde kuvvetlenecek ve durumun bu e, durum giderek e, yarın, ondan sonraki gün ve ondan sonraki gün e, basınç değerleri yükselerek devam edecek. Atmosfer, atmosferin kararlı, tabakalı yapısı, sis pus oluşumu her geçen gün artacak. Ne zamana kadar? üç Şubat e, pazartesi gününe kadar çok böyle kararlı bir şekilde sıcaklıktaki, daha doğrusu basınçtaki e, bu kararlılık sürecek. üç Şubat itibarıyla artık biraz alçak basınç alanı etkisi, cephesel hareketlilik, tekrar bir cephesel yağış etkisi altına gireceğiz gibi gözüküyor. Şimdi bu ne demek oluyor? Sisli, puslu, kirli havaya dikkat etmemiz gerektiği anlamına geliyor. Tabii şu anda ayın yirmi yedisi bugün, yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş, üç Şubat'a kadar neredeyse bir haftalık bir zaman var. E, bu zaman zarfı da böyle sisli, puslu, kirli geçeceğine göre hepimizin biraz daha dikkat etmesi lazım. Maske kullanabiliriz. Evlerimizi ve kapalı ortamları sisin konsantrasyonunun en düşük olduğu öğle saatlerinde havalandırmaya özen gösterebiliriz. Bulunduğunuz yeri mutlaka kontrol edin. Sis yoğunluğu yüksekse evlerinizi havalandırmayın. İçerinin havası daha temiz olabilir çünkü. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Maske kullanımını söyledik. Sisli puslu havayı teneffüs etmemek önemli. Böyle günlerde açık hava sporlarını tavsiye etmiyoruz. Özellikle de böyle kalabalık, yoğun trafik çevresinde bulunmamak lazım. Çünkü direkt azotlu bileşikler çok yoğun bir şekilde etrafta asılı kalmaya devam eder uzun saatler ve sürekli emisyon saldığı için trafik e, bu noktada e, bu kirletici partikül konsantrasyonu çok yüksek çıkacaktır. O yüzden aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim. Kirli, puslu havayı, sisli havayı teneffüs etmeyin. Açık hava sporlarından uzak durun. E, Açık havada uzun yürüyüşler yapmayın böyle süreçte. Olabildiğince açık havada uzun saatler geçirmemeye özen göstermenizi tavsiye ediyoruz biz böyle havalarda. Şimdi bugünün durumu tüm yurtta havanın yağışsız, güneşli koşullarda seyredecek olması. Sis pus var Marmara'da, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu, Güneydoğu Anadolu'da. Gece ve sabah erken saatlerde sis artıyor. Buzlanma ve don tehdidi devam ediyor. Doğu Anadolu'da özellikle de Erzurum sıfırın altında on iki, Ağrı sıfırın altında on iki, Ardahan sıfırın altında on yedi. Gerçekten çok düşük rakamlar ölçülüyor. Doğu Anadolu'da çok kuvvetli bir buzlanma var. O yüzden buzlanma, don tehdidi, doğunun karla kaplı yükseklerinde çığ riski devam ediyor. Hafta sonu yeni taze kar aldı çünkü Doğu Anadolu.
O yüzden çığ riski biraz artmış durumda ve tüm yurtta hastalık havası devam ediyor. Salgın zaten var ve hava bize bu süreçte yardımcı olmayacaktır. Hem gece gündüz sıcaklık farkı artacak bu bir haftalık süreçte. Sıcaklık gündüz yükselecek, gece azalacak ya da değişmeyecek. Gece gündüz sıcaklık farkının artacak olması hastalık havası ihtimalini artıracaktır. Ama bir diğer yandan hava kirliliği değerlerinin yükselmesi siz farkında olmadan bağışıklığınızı düşüren bir etken ve virüs taşımanın da, e, virüs taşınımının da daha kolaylaştığı bir dönem olacaktır. Böyle kirlilik konsantrasyonunun ve sisin, sisin yüksek seyretmesi. Şimdi bugünün durumu bu. Yarına baktığımız zaman yine her yerde hava parçalı bulutlu olacak. Sis, pus Marmara, Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu ile Güneydoğu Anadolu bölgelerinde devam edecek. Hava sıcaklığı doğuda azalacak, Doğu Anadolu'da. Ee, gündüz artacak aslında batı bölgelerde. Doğuda gece azalacak. Erzurum sıfırın altında on dörde inecek, Ağrı sıfırın altında on beşe inecek, Ardahan sıfırın altında yirmi dereceye inecek. Bunlar şehir merkezi. Şehir merkezinin dışında yüksek kesimlerde termometreler çok daha düşük rakamları gösterecektir. O yüzden doğuda yine her yer buzla kaplanacak gibi gözüküyor. Bu elbette ulaşımı ciddi anlamda sekteye uğratabilir. Hep söylüyoruz, yağış olsa da olmasa da asfalt üzerinde çok ince bir buz tabakası oluşur ve bu yani çok asfalt üzerinde e, havadaki su buharının yoğuşmasıyla birlikte böyle bir çok ince bir sıvılaşma olur ve bu donar. Dolayısıyla siyah buz dediğimiz hadisenin asfaltta böyle havalarda oluşma olasılığı çok çok yüksek. Aman dikkat. Sonrasında çarşamba günü Edirne, Kırklareli, Çanakkale, İzmir, Aydın, Muğla'da hava yağmurlu olacak. beş kilo yağış beklentimiz var. Diğer bölgelerde hava parçalı bulutlu. Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da sis var. Ee, onun dışında yine İç ve Doğu bölgelerde buzlanma ve don tehdidi devam edecek. Ve Perşembenin tablosu da yine Balıkesir, İzmir, Aydın, Muğla çevresinde yağmura işaret ediyor. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Cuma günü de Trakya, Kıyı Ege'de yağmur var. Hafta sonu cumartesi günü Batı Karadeniz sahili yağmurlu olacak. Düzce, Zonguldak, Bartın çevresinde hava ve Kastamonu'da hava yağmurlu olacak. Onun dışında kalan her yerde hava parçalı bulutlu. Yine aynı şekilde gece sis pus oluşumu devam edecek. Pazar günü de Marmara ve Batı Karadeniz'de havanın yağmurlu olacağını söyleyelim. Pazar günü tabii cephesel sistemin ayak sesleri kendisini gösterecek. Batı'da basınç düşüşü başlayacak. Pazartesi günü cephesel hareketlilikle birlikte yağış alacağız gibi gözüküyor. Şimdiden o tarihe baktığımızda yine Marmara'da, Kıyı Ege'de hava yağmurlu olacak gibi pazartesi günü. Şimdi genel durumumuz bu.
E, genel olarak aslında çok olaylı bir, e, meteorolojik açıdan böyle çok o-, olaylı, hadiseli bir hafta olmayacak ama havanın kararlı, sakin seyredeceğini, rüzgarsız seyredeceğini söyleyelim. Fakat bir diğer yandan bu sakinlik de başımıza dert açacak. Çünkü sis, pus oluşacak, hava kirliliği artacak. Kirlilik konsantrasyonunun yükselmesi hepimizin bağışıklığını düşürecek, hasta olma ihtimalimizi artıracak, hayat kalitemizi düşürecek. Böyle bir baş ağrısı, halsizlik, eğer çok kirlilik konsantrasyonunun fazla olduğu bir noktadaysanız, sanayi bölgesindeyseniz belki mide bulantısı bile yapabilir. O yüzden, e, biraz sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Böyle zamanlarda açık havada uzun saatler geçireceksek maske kullanmalıyız belki de. E, onun dışında yine tekrar açık hava sporlarını bu hafta, e, yapmayalım, biraz ara verelim tavsiyesiyle de videoyu sonlandıralım. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara paylaşabilirsiniz. Hep söylediğimiz gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.